iki bin on dokuz yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini Kaş'ımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki sevdamız Kaş diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda Kalkan mahallemize neler kazandırdık? İlçemizin en önemli turizm merkezlerinden Kalkan'a pozitif ayrımcılık tanıdık. Kalkan'a yeni bir soluk kazandıran bisiklet ve yürüyüş yolundan oluşan projemizi hayata geçirdik. İskele Sokak'ta gerçekleştirdiğimiz sahil düzenleme projesiyle Kalkan'ı cazibe merkezi haline getirdik. Kalkan Limanı'nın zeminini iyileştirdik. Fener'in bulunduğu alanda düzenleme çalışmaları gerçekleştirdik. Peyzaj ve ışıklandırmayla bambaşka bir alan haline gelen liman Kalkan'a renk kattı. Kalkan hizmetin en iyisine layıktır diyerek tüm cadde ve sokaklarda sağlıklaştırma çalışmaları gerçekleştirdik. Kalkan'a sekiz bin yedi yüz metre uzunluğunda beton yol ve yedi bin sekiz yüz metre kaldırım çalışması gerçekleştirdik. Daha güvenli ve konforlu yolları mahallemize kazandırdık. Ayrıca bin yedi yüz elli metrekare parke çalışması gerçekleştirdik. Tarihi mirasımıza sahip çıkmaya devam ettik. bin sekiz yüz seksen bir yılında hayırsever Lami Ünal tarafından yaptırılan taş ve ahşap mimarinin özelliklerini taşıyan koruma altındaki Lami Bey Camii'nin restorasyon çalışmalarını tamamlayarak halkımızın ibadetini açtık. Kaş'ımızı Muğla'nın Seydikemer ilçesine bağlayan Kalkan Seydikemer yolu çalışmalarına hız verdik. Yüksek standartlara sahip duble yol ve güvenli kavşaklarla bölgemizde meydana gelen trafik kazalarının önüne geçeceğiz. Hemşehrilerimizin daha güvenli ve daha rahat yürüyüş yapabilmeleri için Kalkan çıkışıyla Ulugöl arasına iki kilometre kaldırım çalışması gerçekleştirdik. Her yıl binlerce yerli ve yabancı misafiri ağırladığımız Kaputaş Plajı, Kalkan Plajı ve Muar Kafe'de bakım ve onarım çalışmaları gerçekleştirdik. İşletmelerimizde belediye hizmet standartlarını yükselttik. Daha yeşil bir Kaş için başlatmış olduğumuz çalışmalar kapsamında Kalkan girişindeki kavşağa ve refüjlerde peyzaj ve çevre düzenleme çalışması yaptık. Yaptığımız ışıklandırma çalışmalarıyla Kalkan'ın çehresini değiştirdik. Kalkan halı sahasının zemin ve tribününde yenileme çalışması gerçekleştirdik. Düzenli turnuvalar düzenleyerek gençlerimizi spora teşvik ettik. Kalkan'ın yurt içi ve yurt dışı tanıtımlarına önem verdik. Ulusal ve uluslararası turizm fuarlarına katılarak mahallemiz ve ilçemizi en iyi şekilde tanıttık.
Yapısal hizmetlerin yanında kültürel ve sanatsal etkinliklerimizle de Kalkan'ı renklendiriyoruz. İlk defa gerçekleştirmeye başladığımız Gençlik Festivali'nin bir ayağını da Kalkan'da gerçekleştirerek bölgemizde hareket sağlıyoruz. Yöresel ürünlerimizin tanıtılması ve pazarlanması amacıyla Kalkan mahallemizde bulunan Likya Evi'ni yeniden işlevlendirerek yöresel ürünler pazarı olarak halkımızın hizmetine sunuyoruz. Kalkan'da bulunan okullarımızı zaman zaman ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizden gelen taleplere kulak verdik. Çocuk parkları, gerekli bakım onarım, kitap ihtiyacı, spor malzemeleri ve araç gereçleri, taşıma desteği gibi ihtiyaçlarına karşılık verdik. Kalkan Kültür Merkezi'ni yeniden işlevlendirdik. Sergi, konferans gibi etkinlikler gerçekleştirdik. Kalkan Merkez Camii'nin bakım onarım çalışmalarına destek olduk. Kalkan mahallemizde açmış olduğumuz kaşme kurslarıyla vatandaşlarımıza ulaştık. Hem meslek edindirdiğimiz hem de sosyal bir ortam sağladığımız yüzlerce kursiyerimize sertifikalarını teslim ettik. Kalkan'a yeni trafolar ve mobil indirici trafo merkezi ile güçlendirme çalışmaları yaparak dev enerji yatırımlarını mahallemize kazandırdık. Ayrıca Türk Telekom altyapısına yatırım yaparak fiber interneti tüm mahallemize yaydık. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi, yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı, tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık. Halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinesi, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam yirmi yedi aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde yedi yirmi dört ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaş'ımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve Kalkan için.
Mutlu Ulutaş, Kaş Belediye Başkanı.